Herkese merhabalar arkadaşlar. Kripto para kasılan oyunlar serimizin 4. videosu olan Blum, Blum <laughs> hangisini tercih ederseniz o videomuza hoş geldiniz. Bu Blum arkadaşlar diğer oyunlara göre daha pasif. Mesela 4 saatte bir gelip buradan claim yapıyorsunuz. Claim yaptığınız zaman puanınız şuraya geliyor. Bu puanlar da ileride zamanlarda airdrop'a dönüşecek ve yine hesaplarımıza coin olarak dönecek arkadaşlar. Bunda listelenmesi yakın olduğu için ilk sırada paylaşıyorum. Peki bunda başka nasıl kasabilir? Home dediğimiz zaman bu ekran zaten. Gördüğünüz artı pasif kasıyor. Siz buna 3-4 saatte bir süresinde bak çünkü kaç saatte hatırlamıyorum. 4 saat de olabilir, 6 saat de olabilir. Süresi dolacak gelip claim yapıp tekrar başlattığınız zaman paranız buraya geliyor. Buradan da devam ediyorsunuz. Yani tekrardan farm'a devam ediyorsunuz. Task kısmında yine oyunun görevleri var. Bu görevleri tamamladığınız zaman bakın bayağı tamamlamışım gördüğünüz gibi. Bunların puanların hepsi sizin hesabınıza geçiyor. Bakın bir yarım kalan görev bak. Bunları tamamlandığı zaman claim açılacak. Claim bastığımız zaman bu puanlar da cebimize gelecek. Aynı şekilde referans sistemi olduğu için arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızı 10 kişiye kadar davet edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle oldu. 10 kişiye kadar davet edebiliyoruz arkadaşlar. Onlar puan kastıkça bölüşüyorsunuz. Hem puan kastıkça arkadaşlarınıza da gidiyor. Peki başka ne yapabiliriz diye düşünüyorsanız Drop Game dediğimiz oyun var. Yani bu Blum'un aksiyonu tek işi o. Play'e bastığımız zaman yapraklar yağacak. Biz de bunları şu an tabii video kaydında olduğumuz için <laughs> göstereyim. Şöyle bakın mesela dondurdum. Şu an video kaydında olduğumuz için biraz kasıyor. Ama bunları toplayarak bakın sağ üstte Blum puanları topluyoruz. Gördüğünüz gibi biraz kastığı için şu an normalde kasmıyor. Tabii video kaydı bir yandan video kaydı yapınca <laughs> böyle oluyor. Ama tabii dikkat edin, bombalara basmayın. Bombalara basarsanız puan sıfırlanıyor. Şu mavilere basarsanız donduruyorsunuz ekranınızı. Bombalara basarsanız da tüm puanınız sıfırlanıyor. Ona göre bu arkadaşlarınız falan olduğu zaman, arkadaşlar arttığınız zaman bir günlük olarak da size şey veriyor. Nasıl diyeyim? Ticket veriyor, bilet veriyor. Bu oyuna girebiliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi. Şu an oyunu oynayarak hop arada 67 Blum kastım. Arkadaşlarımı davet edebilirim puan kasmak için ya da başka oyun oynayabilirim. 238 hakkım varmış. Ya da ana sayfada gördüğünüz para direkt puan buraya eklendi. Ama bunda puan nereye göre, kaç puana göre dağıtacaklar bir fikrimiz yok arkadaşlar. Henüz bir açıklama da yok. Ona göre araştırıp okursanız belki bulursanız siz de yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın puanımız işlendi. Blum da böyle arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular olursa her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi referanslı oyunun linkini açıklama kısmına yazacağım. Oradan girip siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler dilerim. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.